Şahane bir konuğumuz var efendim. İki hekim konuşacaklar. Doktor Gönül Ateşsaçan'ın şahane bir konuğu var. Hemen davet ediyoruz. Hiç süre kaybetmiyoruz. Hadi bakalım. Ve efendim programımızın bu bölümünde sizlere çok değerli bir konuğumuz olduğunu söylemiştim. Ta Ankara'lardan bizimle birlikte oluyor. Doktor Sezgi Ümit Sofuoğlu bizimle birlikte olacak. Çok enteresan bir konuyu iki hekim konuşacak. Bunun altını özellikle çiziyorum ve tabii ki sözü Doktor Gönül Ateşsaçan'a bırakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Doktor Sezgi Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, özellikle Ankara'dan geldiğiniz için ve bu programa bize katkı vereceğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, ben hiçbir şey anlatmadan direkt bir hekim olarak hastalarınıza nasıl yaklaşıyorsunuz?
Ben teşekkür ederim.
Modern tıp ve diğer bakış açınız nasıl? Siz anlatırsanız çok seviniriz.
Evet. Ee, bazı canlı yayınlarda da çok vurgulamıştım bunu. Bizim e, benim bu kişisel gelişim, farkındalık yolculuğumun nasıl başladığı ile ilgili.
Hı hı.
Ee, üniversite hayatını bitirip hastalarla temasa geçip onlara tedavi başladığımız süreçte e, siz de çok iyi biliyorsunuz işte pek çok hastalığı tedavi edemediğimizi e, ve ilaçlarla baskıladığımızı görmek e, bende soru işaretleri oluşturdu. E, hekim olarak bu hastalıkları tedavi ediyor olabilmek gerekli diye düşündüm. Pek çok kronik hastalıkta biz ömür boyu e, ilaç vererek tedaviyi baskılıyoruz. Bu soru işaretleri aynı zamanda benim e, kendi fobilerim, korkularım e, ve kendimin e, bazı özellikleri değiştirmek istediğim, bunlarla ilgili neler yapılabilir e, düşüncelerim vardı. Ama bu tıbbi tıpta bunun çözümlerini çok bulamadım. E, ve bu benim aslında e, kendi yolculuğumu da başlatan bir şey oldu. Ee, özellikle işte migrenler, fibromiyaljiler, fobiler, e, bunlar hem yakın çevremde vardı hem benim e, taşıdığım bazı özellikler vardı.
Hangi hastalıklar vardı mesela size? Kronik migren?
E, bende yoktu, bende fobiler vardı.
Okey.
E, kedi köpek korkusu, hayvan korkusu, su korkusu, kalabalık korkusu, işte e, pek çok sosyal fobi vesaire. Bunlarla ilgili çözümleri psikiyatri kliniklerinde hocalarımdan destek alarak bulmaya çalışsam da sonuç alamadık. E, hamile kaldığım dönemde dedim ki kızımı, e, cinsiyetini öğrendikten sonra tabii, kızımı e, eğer dünyaya getireceksem bu korkularla, kaygılarla dünyaya getirmeyeyim.
Olmamalı.
E, ben bunun bir çözümü var mı, bununla ilgili e, şöyle bir bakayım filan derken N L P ile tanıştım.
Hı hı.
N L P'den sonra yolum E F T'ye geçti. E F T'den sonra hipnoza, hipnozdan sonra aile dizimine, daha sonra işte kozmik terapiler, şamanik yolculuklar filan böyle bir harman e, oluşmaya başladı. E, ama buradaki sistemlerde farkındalık oluşturmak, hastalıkla ilgili bu farkındalığın nasıl dönüşümlere yol açtığını gördüm. Yani e, bir migren hastası Migrenin altında hangi duyguların yattığını öğrendiği zaman bir farkındalık oluşup bu duyguları e, çeşitli yöntemlerle serbest bıraktığımızda hastalıkların yok olduğunu gördük. Ya da e, fobilerle ilgili çalışmalar yapınca fobilerin geçtiğini, hayvanlarla bir arada yaşayabildiğimizi, kucak kucağa oturabildiğimizi falan da görünce tabii bu yoldan ayrılamadık. E, bu yol bizim için keyifli bir e, yolculuk haline geldi. Daha sonra e, biz üç kız kardeşiz, bunu hep söylüyorum.
Ne güzel.
Hale Sultan Sofuoğlu, e, Hale Sultan Özkan ve Münire Sofuoğlu Gür. E, hepimizin farklı farkındalık yolculukları vardı. İşte astrolojiden e, bireysel seanslar, şamanik yolculuklar. E, neden kendi sistemimizi kurmayalım? Hem bu topraklardan bizim inançlarımızla yoğrulmuş bir sistem olsun, hem kısa sürede değişim ve dönüşümler sağlasın, hem de bizi ifade etsin şeklinde bir niyetle de yola çıkınca biz daha sonra kendi sistemimizi, kalbin rehberliği sistemini oluşturduk.
Ee, peki bunun için kaç seans gerekiyor? Sevgili seyirciler, öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Ben hangi kameraya bakıyorum? Karıştırıyorum.
<laughs> Tam karşınızda hocam, tam karşınızda şurası.
Doğru yerdeyim herhalde. Tamam. Ee, şimdi şöyle bir şey. Normalde biz modern tıpta ilaçlarla ve ameliyatlarla tabii ki iyileşiyoruz ama e, bütün dünyada da Türkiye'de de e, bütünsel tedaviler, bedeni güçlendiren tedaviler ki pek çok bölümde e, sizlere bunları aktarıyoruz. E, bu şu anda doktor hanımın anlattığı da aslında bilinçaltının farklı tekniklerle iyileştirilmesi. Yani bütün hastalıkların kökeni herkeste farklı nedenle olabiliyor. Bunu pek çok dünyada tedaviyle iyileştirebiliyorsunuz. Ama bir hekim tarafından e, geriye dönük tedavilerin uygulanıyor ve başarılı sonuçlar oluyor olması çok önemli. Onun için e, dikkatle dinlememiz bizi de beni de çok etkiliyor. E, kaç seans geliyor tabii herhalde hastaya göre ayarlanıyordur.
Ee, şöyle söyleyeyim, ben bu dönem e, sadece eğitimleri veriyorum.
Nasıl ayarlanıyor?
E, çünkü bu süreç uzun bir süreç. Şimdi hastalıklarımız var, fıtıklarımız, tansiyonlarımız, işte kalp hastalıkları, bir sürü kronik hastalıklarımız var.
Bir sürü kronik hastalığımız var.
Bunun yanı sıra ilişki problemlerimiz var. Annemizle halledemediğimiz sorunlar, babamızla halledemediğimiz, sonra bunu alıyoruz, eşimize modelliyoruz, taşıyoruz.
Taşıyoruz değil mi?
Eşimizle, çocuklarımızla ilişki problemlerimiz var. İş yerinde sıkıntılarımız var, para, bolluk, bereketle ilgili falan. E, o yüzden e, ben şunu öneriyorum, ekip arkadaşlarım da e, hep onu öneriyorlar. E, seans için geliyor e, arkadaşlar ama e, ben seanstan ziyade eğitim almalarını öneriyorum. Çünkü bu uzun bir yolculuk. E, seanslarla uğraşmak kişi için yıpratıcı olabiliyor, hasta için yorucu olabiliyor.
Hasta içinde yani, öyle mi? Hı, harika.
Ee, Biz ilkokul mezunu e, kişilerden öğretim üyesi, akademisyen kişilere kadar çok geniş bir portföye eğitimleri öğretebiliyoruz. Eğitimlerde kendilerine çalışmayı nasıl yapabildiklerini öğrettiğimiz için sayısız çalışmayı kendilerine yapabiliyorlar.
Harika.
Çok daha ekonomik, çok daha e, kişilere katkısı yüksek oluyor.
Öğrendikleri için de daha kolay e, uygulayabilirler.
Hem kolay uygulayabilirler hem de sayısız çalışma yapabilirler.
Hem de düzenli yapabilirler. Tabii.
Çünkü sadece kendi problemleri bitmiyor ki. Sonra çocuklarının oluyor, annesinin oluyor, eşinin oluyor, yakın çevresinin sorunları oluyor. Hepsine çalışma yapıp çok güzel geri dönüşler alabiliyorlar. O yüzden eğitimleri almalarını, kendilerine böyle bir hediye vermelerini e, tavsiye ediyoruz biz.
Çok güzel. Aslında yaşamda hep ben de bunu paylaşıyorum. Yaşamda insan varsa sorun var ama önemli olan biz bu sorunu nasıl yönetiyoruz?
Evet.
Bedenimizin ihtiyaçlarına nasıl cevap veriyoruz? Peki bir eğitim ne kadar sürüyor mesela?
Eğitimlerimiz çok uzun değil. En uzun eğitimimiz on sekiz saat.
Evet.
E, altı gün kadar sürüyor.
Peki.
E, gerçi eğitimlerimizde tabii süreyi aşıyoruz. Sorular, cevaplar, paylaşımlar çok interaktif geçen eğitimlerimiz oluyor. Eğitim sonrasında da bizim WhatsApp gruplarımız var. Bu WhatsApp gruplarında eğitim devam ediyor.
Hı hı.
iki bin on sekizde eğitim almış arkadaşlarımız hala birlikteyiz.
Harika.
Birlikte yolculuğumuza devam ediyoruz.
Harika. Peki e, bir şey öğrenmek istiyorum. Online veriyor musunuz? Yoksa dokunmayla ilgili bir tedaviniz var mı?
Evet.
Ee, yani
Dokunmayla ilgili tedavi değil, bütün eğitim
çeşitli olumlamalarını, görevlerini veriyorsunuz. Ev ödevleri ve düşünce mantığı mı?
aslında şöyle, bütün eğitimlerimizi ve seansları, çalışmaları online yapıyoruz. Yani uzaktan yapıyoruz.
Harika. Evet.
E, yurt dışı da olmak üzere çok fazla bizim eğitim alan arkadaşlarımız var.
Evet. Çok iyi o zaman.
E, şöyle, bizim eğitimin prensibi şuna dayanıyor aslında. Problemimizin altında yatan e, duygu nedir, inanç nedir, olay nedir, onları buluyoruz. Yani problemimiz kendini reddetmeme, kendi içindeki potansiyeli görmeme mi, yoksa değersizlik hissi mi e, gibi çok fazla inanç kalıpları ve duygular var biliyorsunuz.
Peki çok merak eder şimdi bizim seyircilerimiz. Mesela bir örnek verir misiniz? Hani bir problemle gelip nasıl çözülüyor, nasıl yardımcı oluyorsunuz? Ya da nerede, tabii herkese göre özeldir ama varsa birkaç örnek bizimle paylaşır mısınız?
Ee, şöyle yapabilirim, şu, şu, şu kalıptan ziyade şunu söyleyebilirim, hep kişiye özel oluyor.
Hangi kalıplarla?
Mesela biz size bir çalışma yapıyoruz.
Evet.
Ee, o çalışmanın tabii ki nasıl yapıldığı tekniklerini öğretiyoruz eğitimde.
Yok. O teknik, evet.
Size çalışma yaptığımızda e, diyelim ki sizin içsel potansiyeliniz daha yüksek ama siz bu potansiyelin e, çok az bir kısmını kullanıyorsunuz ve içeride bununla ilgili rahatsızlık hissediyorsunuz ve diyorsunuz ki aslında benim çapım ya da kapasitem bu kadar ama ben şu kadar yapabiliyorum.
Engelliyorum.
Bununla ilgili bir çalışma yapar mısınız diyorsunuz.
Ve çeşitli hastalıklarla çıkıyor bazen bu kısıtlama aslında, değil mi?
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Tabii sizde iş alanında blokajlar iş alanında hasar çıkarıyor. Başka bir kişi de hastalıkla ilgili hasar çıkarıyor. Bu tabii bizim atalardan taşıdığımız genlerle ve genetik kodlamayla da çok ilişkili.
Ee, biz buradaki farkındalığı ortaya çıkarıyoruz. Diyelim ki bugün geçenlerde konuştuğumuz bir konu kıtlık bilinci. Kıtlık bilinci işte göç etmiş e, ailelerde daha çok görülüyor.
Evet.
Bunu konuşuyoruz mesela. Bir çalışma yapıyoruz. Kişinin işte yedi nesil öteden bir göç hikayesi var. Orada e, kıtlık bilinci yerleşmiş ve kaybetme korkusu yerleşmiş. Biz bu bilgiyi bulup kişiye aktardığımızda kişi zaten bize geri dönerek diyor ki evet bizde çok kayıplar var.
Evet. Rahat.
Veya e, annenin evlat kayıpları var, bu kişiye yerleşmiş. E, işte terk edilme korkusu oluyor mesela. O korkuyu tespit ettiğinizde kişi belki de adını koyamadığı sorunun altında yatan sebebi buluyor.
Hı hı.
O bir aydınlanma sağlıyor, bir farkındalık sağlıyor. O farkındalık şifanın başlamasını düğmeye basıyor.
Tetikliyor. Hı hı.
Ee, ama bizim eğitimde bir de frekans yükleyerek bu süreci biraz hızlandırıyoruz.
Harika. Nasıl yapıyorsunuz onu?
Evet. Ee, frekans, yo yo uzaktan frekans yükleme yapıyoruz.
Kliniğe geliyorlar mı yoksa uzaktan?
Bu biyorezonans makinaları e, nasıl çalışıyorsa makine yerine biz kendi bedenimizi kullanarak tespit ettiğimiz frekansları e, kişiye gönderiyoruz.
Evet. Bedenden gönderiyorsunuz.
Tabii bu frekans gönderimi nasıl oluyor kısmı en çok merak edilen nokta oluyor. E, orayı da biz e, kuantumun e, elektron deneyleri, işte çift yarık deneyleriyle çok benzer olduğunu vurguluyoruz.
Anlatıyorsunuz. Hı hı.
E, ya da birlik duygusuyla vurguluyoruz.
Harika. Peki e, online eğitime geleceğim. Çünkü şimdi merak edecekler. Hele ki bu zamanda büyük bir fırsat. Hem iyileşmeyi sağlıyoruz. E, tek tek mi veriyorsunuz yoksa o grupları seçiyor musunuz? Mesela beş kişi başvuruyorsa kaç kişi oluyor gruplarınız, tedavi grupları, yoksa birebir mi veriyorsunuz tedaviyi?
E, gruplarımızın sayısı değişiyor. E, birebir vermiyoruz, grup halinde veriyoruz.
Değil mi? Hı hı.
Ve gruplar zaten her grup kendi enerjisi uygun olan gruplara geliyor.
Etkileşim alanına giriyordur. Tabii. Onun için soruyorum.
Ve hepsinin birbiriyle paylaşımı oluyor.
Kesinlikle.
Ya aynı sorunlar bende de var. Aa işte ben de bu özelliklere sahibim şeklinde.
Aynı sorunlu insanlar zaten toplanır.
Evet.
Kesinlikle.
O grup Eylül'de oluyor mesela. İşte başka özelliğe sahip bir grup geliyor. Onlar Ekim'e kayıyor gibi.
Harika.
Ortak rezone olan gruplar geliyor genelde.
Peki e, migren için ayrı bir çalışma yapıyor musunuz? Daha çok size, yani mesela toplumda en çok hangi tür grup geliyor size? Ne bileyim.
Ya açıkçası bize her grup geliyor. İlişki problemi yaşayanlar geliyor, hastalığı olanlar geliyor, kariyer problemi olanlar geliyor. Ee, işte parayla ilgili, işle ilgili sıkıntıları olanlar geliyor, partner isteği olanlar geliyor. Yani yelpazemiz çok geniş.
Çok geniş. Ama e, genellikle toplumda tabii ki sevgili seyirciler, dişil eril enerji görevleri değişince tabii ilişki problemi her yerde var.
Evet.
Ondan sonra da aslında para çalış, para da sorun olabiliyor.
Tabii.
Değil mi?
Evet, evet.
Bizim şimdi eğitimlerimiz Kalbin Rehberliği Eğitimleri adı altında ama e, şimdilik dört e, çeşit eğitim veriyoruz.
Tamam.
E, Kalbin Rehberliği eğitimi e, bizim bilinçaltındaki kayıtlara ulaştığımız, e, duygu, inanç, olayları bulduğumuz, bunlarla ilgili dönüşümleri yaptığımız çalışmalar. E, ve negatif enerjiler varsa bunları da alandan temizlediğimiz, enerji alanı temizliği yaptığımız bir çalışma. E, kalbin keşfi çalışması ise çakralarla ilgili.
Hmm.
E, çok iyi biliyoruz, yedi tane ana çakramız var ve bu çakralardaki tıkanıklık otomatik bizim hayatımızı etkiliyor, sağlığımızı etkiliyor. E, bu çakra katmanlarının hangisinde sorun var, hangi duygular bizi geçmişle rezone etmiş de biz geleceğimizi karartmışız, bunları buluyoruz. Aslında çakralarda tabii ki çok e, önemli ve önemli bir enerji deposu ve noktası. Burası önemli. Burada yaptığımız çalışmalardan da çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Bir de dem bu dem dediğimiz çalışmalar var. Dem kelimesi hem Adem ilk yaratılış e, simgeliyor hem de kan demek.
Hı.
Ve biz dem bu dem çalışmasıyla al yuvar, ak yuvar, pla, plazma e, ve trombositlerdeki e, kayıtlı inançları bulup bunları arındırıp bir de kök inançları buluyoruz. Kök hücrelerimizde hangi inançlar var? Onları bulup e, arındırdığımız veya dönüşümünü sağladığımız çalışmalar.
Harika.
Enerji meridyenleri ve E F T'de e, vücudumuzda olan on dört tane enerji meridyeni var. İşte böbrek meridyeni var, kalp meridyeni var, karaciğer meridyeni var. Burada hasarları buluyoruz. Hem E F T tekniğiyle hem de frekans yükleme yöntemiyle meridyenlerimizi düzenliyoruz. Aslında kısaca şu, böyle bir özet uygun olur herhalde.
Harika. Ee, tabii e, normalde bütünsel tıp e, açısından bakarsak bir hekim tarafından hem çakraların temizlenmesi hem bilinçaltının e, ve bütün atalardan getirdiğimiz, toplumdan aldığımız bir türü e, Wi-Fi yayını diyorum ben ona. Bir sürü titreşim almaya devam ediyoruz.
Evet, evet, evet.
Hala şu anda belki bu konuşmamda ben yine kendime ekim yapıyorum. Yapmamaya dikkat ediyorum ben de. E, gerçekten e, özellikle ben kilo konusunda çok çalıştığım için e, bir sürü yerde kilitlenme oluyor ama çok güzel anlattınız.
Evet.
E, peki sonra mesela periyodik e, size danışmanlık almak isterlerse tekrar destek veriyor musunuz ya da kendilerini artık yönetiyorlar mı?
O kendilerini yönetiyorlar zaten.
Harika.
Bizim e, eğitimden e, eğitimi alıp bitirdikten sonra yapamamak diye bir şey söz konusu olmaz.
Harika.
E, ben çünkü şey e, bakıyorum e, birebir sanki yüz yüze gibi oluyor bizim eğitimler.
Çok güzel.
Yapamayanlar var mı? Uzak duranlar var mı? Gerekirse onlara ekstra bir çözüm buluyoruz hmm. ve mutlaka herkesi yapabilir hale getiriyoruz.
Ola ki tam yapamadı, tam anlayamadı, heyecanlandı altı gün boyunca. O zaman da WhatsApp gruplarıyla zaten soru soruyorlar.
Sorunlar çözülüyor.
Ee, ve kendileri de inanamıyor. Aldıkları sonuçlara inanamıyorlar.
Harika.
Ee, çok güzel geri dönüşler oluyor. Hatta geçen, dün bitti bizim eğitimimiz, ee, bir tanesi. Orada e, şunu anlatmak isterim. E, üç kişilik bir grup çalışma yapıyor. Bizim ikili gruplarımız var, üçer kişilik gruplarımız var. E, odaya bir girdim, e, Zoom odasına tabii bu online oluyor.
Hı hı.
Bir girdim böyle gülüyorlar, e, çok keyifli bir şey konuşuyorlar gibi. Ne kaynatıyorsunuz, ne söylüyorsunuz, ben de geldim falan dedim. E, yok hocam ne keyifli, ne kaynatması, hastalıklarımızdan konuşuyoruz dediler. Ortak hastalıklardan ama gülerek çok keyifli bir şeyden konuşuyorlar gibi.
Frekansı yükselmiş o zaman. Frekansları yükseliyor.
E, dedim ki işte kalbin rehberliğinde gerçekten böyle oluyor.
Süper. Harika.
Konu ne? Travma. Konu ne? Acı. Konu ne?
Ama gülüyorlar.
Hastalık, ama biz böyle gülerek falan. <laughs> Herhalde orada bakış açımız <laughs> değiştiği için olaya bakma noktası ferahlıyor.
Tabii tabii.
Artık böyle kurban psikolojisinde, çaresizlik içinde, acı içinde bakmıyoruz tabii.
Frekansı düşürüyor tabii. Gülme çünkü neşe enerjisi aslında en büyük yaratım ve e, frekansı yükseltiyor demek çalışmalarınız.
Evet, evet.
Bu harika bir şey.
Evet, evet, evet.
Sormak istediğiniz bir şey var mı? Süremiz var mı?
Vallahi aslında şöyle bir toparlayalım diyeceğim çünkü sürenin sonuna geliyoruz artık hocam.
Hı hı. Tamam. E, peki bunda bir yaş grubu var mı? Yok sanırım.
Ee, yok, e, yaş grubu yok.
Değil mi?
Bizim e, on yedi yaş e, çalışmayı almış arkadaşımın e, çocukları da var.
Hı hı.
Yaş sınırı yok. E, yaşı e, altmış beş, ha şey e, seksen iki yaşında danışanımız vardı.
Harika.
Eğitim aldı. Kuantumla da birleştirdi. Daha doğrusu şey açıklamaları kuantum deneyleriyle filan yapar hale geldi. seksen iki yaşında, onu sevgiyle anıyorum.
Harika.
Ee, yaş sınırımız yok.
Özellikle ben alt sınır olarak sordum.
Evet.
E, tabii ki e, hastalıklar aslında bedende iyileşiyor yapılan bütün çalışmalarla. Beden güçlenince sürekli bir Wi-Fi yayını altındayız. Bu Wi-Fi yayınını böyle bir tedaviyle çözüyor olmak harika. Özellikle atalardan ve toplumdan aldığımız bir, pek çok e, olumsuz Wi-Fi alıyoruz çünkü.
Anne karnı, bu yaşam süreci, atalar düzlemi, paralel evren, kolektif yaşam gibi aslında pek çok kaynaktan veri alıyoruz.
Konu var.
Evet.
Çok teşekkür ederiz
Süper.
Rica ederim.
katılımınız için, destekleriniz için.
Rica ederim.
Hocam e, süper gerçekten de konu. Şimdi biliyorsunuz ki Doktor Gönül Ateşsaçan da zaten tüm bu konularla ilgileniyor.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla da sizlere tabii ki sunmaya devam ediyoruz.
Çok güzel.
Ve programımızda şimdi reklamlar, sonrasında tekrar buradayız efendim.